Şimdi evet, önce salya durumuyla başlayalım. Bakanlıktan özel bir izin aldık balıkçı camiası olarak. Bir arkadaşımızın teknesiyle denizin bazı yerlerine, bazı kısımlarına ağ attık, denedik. Şu anda Marmara salyadan dolayı temiz gibi gözüküyor. En azından ilki kadar değil. Denizler biraz daha temizlendi. Biraz daha ciddiye alındı. Belediyelerimiz olsun, devlet olsun, hükümetimiz olsun sağ olsun arıtma tesislerine ve kaçak gelen pis atık suları engellediler. Biraz da Marmara Denizimiz kendimizi toparlıyor. Bundan sonra hep beraber el ele verip denizlerimizi korumak için elimize geleni yapıyoruz tabii ki. İkinci soruna gelince 1 Eylül'de Vira Bismillah diyeceğiz tabii ki. Her sene gibi o aynı heyecanla, aynı zevkle, aynı bütün hazırlıklarımızı yaparak çok iyi bir balıkçılık olacakmış gibi sezona hazırlık yapıyoruz tabii ki. Bu sene iki çeşit ağ yaptık. Hem hamsi palamut, hem hamsi ağını yaptık. Özel bir hamsi ağı yaptık. Hem de palamut, lüfer, çinekop için tek bir ağımız var. Hangisinden daha çok bereket varsa Allah'ın izniyle onun daha çok onun peşine düşeceğiz. Denizler biraz daha bereketli gözüküyor bu sene. Karadeniz bereketli gözüküyor biraz. Eğer salya devam ederse çoğunluk yine Karadeniz'de devam edeceğiz. Fakat Marmara'da salya azaldığı gibi gözüküyor. İstavrit var denizde. Palamut her tarafta kendini gösterdi. Sinop'tan Hopo'ya, Trabzon'a kadar palamut yavrusu gözükmeye başladı. Eğer geçen seneki kadar bereketli olmasa bile bu sene yine palamut var. Hamsi var, istavrit var. Daha çok lüfer senesi gibi gözüküyor. Sarı kanat lüfer senesi gibi gözüküyor. İnşallah hayırlı bir zanaat geçer, hayırlı bir sezon geçiririz. Kazasız belasız bir sezon ve bol bereketli bir zanaat geçirip insanlarımız da ucuz bir şekilde inşallah balık yemeye Allah kısmet eder. Hem bu hastalıktan dolayı balık yemekte daha sağlıklı diyor tüm hekimler, doktorlar. İnşallah bir şifa olur insanlara. Sağlıklı bir sezon dileyelim.
Kardeşim cümlemize hayırlı olsun. Balıkçı camiasına hayırlı olsun. İnşallah bu sene bir şeyler olacak gibi duruyor. Ama daha kesin 1 Eylül gelmeden kimse bir şey söyleyemez. Ki denizi daha kimse bilmiyor. Var mı? Var. Evet, duyuyoruz. Sağda solda balık var. Ama ne o? Aa, hamsi var, gırgırlara var. Bizim ufak balıkçıya palamut, çinekop. Çinekopla lüfer olur da palamut ne kadar olur onu bilemeyiz. Bak, onu bilemeyiz. Kimse bilmez şu anda.
Peki salya durumu nedir abi?
Valla olan yerde var, olmayan yerde yok.
Şu anda yani Marmara Denizi'nde öyle bir ahım şahım salya yok ama kesin de belli değil. Kesin de belli değil yani. Şu anda denize ağ atmıyoruz. Var veya olup olmadığını da bilmiyoruz. Ve atan Bursa'daki bir gırgır atmış izin alıp yok olduğunu söylüyor. Ama kesin bir şey bilemeyeceğim yani. Cenab-ı Allah ne yazdıysa o olacak.
Amin abi, hayırlısı olsun abi inşallah sizin için.
Öyle. Hayırlısı olsun kardeşim. Artık Cenab-ı Allah ne yazar, ne olur, ne gider hiç belli değil şu anda.
Piyasa açıldı. Şu anda daha hiçbir şey yok yani gözüken piyasada hiçbir şey yok. Olursa olacak. Kaykay yok denizimizde şu anda. Olan yerlerde var. Olmayan yerlerde yok şu anda. Şu anda bir palamut gösterdi ama Karadeniz esiyor çok. Estiği için daha bir anda şu hiçbir şey yok gibi gözüküyor yani.